Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu ve güzeller güzeli eşi Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.